Dadadan! Bir ünlüyü koştur serimiz yeni bölümüyle karşınızdayım. Bakalım Merve Oflaz'ı koşmaya ikna edebilecek miyim?
Koşmayı sevmiyorum.
En sevdiğin yemeği getirirsem o yemek için koşar mısın?
Neymiş o, söyle.
En sevdiğim yemek çiğ köfte diyebilirim.
Burada mı yiyeceğiz?
Evet.
Tamam.
Ve bitti. Kalp atışını göreceğiz.
Benim kalbim hep hızlı atıyor.
Koşumuz başlasın. Çok fena sorular soracağım.
Birden patlamalarım olur, olabilir.
Sinirlenip gitme ama bak lütfen.
Sor gelsin.
Daha önce hiç aldatıldın mı? Ve birinci kilometre 80 kalori yaktık. Kilo aldığım bir dönem oldu mu? Hiç linçlendin mi? İkinci kilometredeyiz. 162 kalori yaktık. Az kaldı ya, çok az kaldı.
Kandırıyorsun şu an. Ben bittim. Güzelliğim benim.
Hava şu an 31 derece. En çok eleştirildiğin konu ne?
Kaydım. Kaydım.
Nabzı 167. Üçüncü kilometredeyiz. 300 kalori yaktık. Son bir kilometren kaldı. Tam tamına 4 kilometre yaptık Merve.
Hayatımda ilk defa 4 kilometre non-stop koşmuş olabilirim.
Soruların cevapları Cuma günü YouTube kanalımda.
Koşmak ne güzel ya. Görüşürüz.